Uzun zamandır yoktuk arkadaşlar ama artık tekrardan canlı yayın kaydı açmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Sizlerin de bu konu hakkında fikirlerinizi almak istiyorum arkadaşlar. Sizce de artık canlı yayının gelme zamanı gelmedi mi diyoruz. Ve ben başlıyorum. Herhangi bir kanala, herhangi bir odaya katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de gelir misiniz bilmiyorum ama eğer yetişebilirsek ya da orada dolmadan katılabilirseniz başlayacağız. Ben Kral diye bir odaya giriş yapıyorum şu an. Eğer oda boş olursa sizler de katılabilirsiniz diyeceğim ama sanki biraz yoğunluk mu var diyelim. Ya da herhangi bir odaya katıl diyeceğim arkadaşlar. Rastgele katıla basıyorum. Evet, herhangi bir odaya şu an girişi yaptı. Sizleri de bekliyorum. Buradan önce bir uçalım. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha deneyeceğim. Olmadı arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Efsane aracımla, spor aracımla bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Ve buradan puanları toplayarak tabii uçtum. Çatıya da vardık. Şuradaki paraları da alalım. Ne gelirse kârdır düşüncesiyle hareket edeceğim. Bir de bu taraftan da uçmayı deneyelim. Bakalım burada hepsini topladık. Hepsini topladım arkadaşlar. Tekrardan bir de diğer taraftaki puanları da paraları da toplayacağım. Hızlı bir şekilde ama çok fazla gittim. Çok fazla gittim. Çok hızlı gittim daha doğrusu. Toplayamadım onları. Şimdi bir de buradan deneyeceğim bir daha. Çünkü çok fazla hızlı geldiğim için alamadım. Çok fazla üstünden uçtuk o paraların. Bir daha deneyeceğim. Son iki tane kalmış galiba. Şuradan dönüşümü alayım ben. Şuradan dönüşümü alıyorum. Çıkabilirsek eğer tabii üstüne. Yok. Olmadı. Neyse zaten 27.533.000 paramız var arkadaşlar. 27.533. Keko Kedi, hoş geldin kardeşim.
Alacak var mı demiş, 50 kuruşa satılıyor. Kardeşim ne demek istediğini tam olarak anlamadım. Yani bir de böyle şeyler yazmaya gerek yok arkadaşlar. Ayıp. Koca adamlar olmuşuz artık, böyle şeyler yazmaya gerek yok. Bir insana yakışan en güzel şey edep ve ahlaktır arkadaşlar. Keko kedi. Kardeşim ismini yazarsan eğer bana konuşalım seninle bence biz. Ya da oyuna geleceksin sen de. Bekliyorum kardeşim seni de. Burada hem birlikte oynayıp hem de konuşabiliriz. Drift modunu açtım. Biraz drift alalım. Puan toplayalım. Neredesiniz arkadaşlar? Ben uzun süredir yokum diye size şimdi bir bildirim gelmesi lazımdı. Bekliyorum sizleri. Halen yoksunuz. Sizleri bekliyorum, yoksunuz arkadaşlar. Unuttunuz mu yoksa beni? Kendimi tekrardan hatırlatmak için, ben buradayım demek için geldim sizin için. Ama bu sefer sizler yoksunuz. Çok fazla kayıyor abi drift modunda da. Bak bu arkamdaki arkadaş galiba güzel bir şekilde drift yapıyor gibi. Bakalım. Bulabilirsem eğer onu. Bu tarafa mı gitti acaba? Şuradan bir daha deneyeceğim. Yok. Oo, güzel bir takla atarak havada süzülüyoruz yere doğru. Tabii çarpa çarpa arkadaşlar. Bir yanımdan geçti ama o az önceki arkadaş mıydı bilmiyorum. Galiba o da atladı oradan gibi. Evet. Galiba o arkadaş diyeceğim. Galiba buldum onu arkadaşlar. Bunu buldum gibi. Evet. İşte burada Air 469 numaralı arkadaşımız. Arabası da güzelmiş ama beğendim arabasını. Abi bu aracın kötü özelliği işte kaldırımdan düzgün bir şekilde çıkamıyor. Bakın çarpıyor. Başka bir tarafa bakalım. Buradan çıktım.
Drift'i güzel bir şekilde yapan arkadaşımız da bu. Player 469 isimli arkadaşımız. Şu listeyi gizlemek istiyorum ben. Önümüzü görebilelim diye. Listenin drift sıralamasında şu an Player 469 isimli arkadaş birinci sırada. Şuradan bir zıplayayım ben yine. Buradaki paraları toplamayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Bu kadar mesafe yeterli mi bilmiyorum ama bakacağım yine. Topladım hepsini, evet. Bu kısacık mesafe bile yeterliymiş aslında. Haritayı gösteren bir de bir grafik olsaydı arkadaşlar daha güzel olacaktı. Belki ilerideki güncellemelerde gelebilir. Evet, arkadaşımız da burada. Drift turunda şu an lider koltuğunda oturan arkadaşımız Player 469 numaralı isimli arkadaşımız. Ve arabası da çok hızlı. Arabası da gayet güzel. Hoşuma gitti benim, beğendim. Burada yakaladık onu. Abi durun. Hala durdurmaya çalışıyorum. Yok, duymuyor galiba. Biri de burada donmuş. Ve şurada bu arkadaşı durdurmaya çalışalım.
Evet, durdu. Yarış istiyor galiba. Yarışalım bakalım, geçebilecek miyiz? Onun arabası biraz daha hızlı gibi geliyor ama. Oho. Kötü bir çarpışma oldu. Yani kötü bir çarpışma oldu. Beni duvara tosladı arkadaşlar. Takip etmeye devam edeceğim onu. Yani şu duvar olmasa ben herhalde halen gitmeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşımız da burada. Ekran biraz karıştı gibi arkadaşlar. Şu listeyi gizleyeyim en iyisi ben. Görünmesin ki oyunumuz da açılmış olsun. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Sizler de oyuna gelirseniz eğer bir oda oluşturabilirim. Birlikte oynarız. Arkadaşımız da burada. Yakaladım onu. Çarpıştık diğeriyle. Şimdiye kadar sadece 13 kişi geldi arkadaşlar. Neredesiniz? Bekliyorum sizleri. Sizleri bekliyorum. Şu an yayında bir tek ben varım. 13 tane arkadaşımız gelip gitti. Çok fazla beklemediler herhalde bizi. Hafta sonu tekrardan yayın açarım arkadaşlar. Şu an belki okullarda olmuş olabilirsiniz. Akşam bir kez daha eğer uygun olursanız tekrardan yayın açıp birlikte oynayabiliriz. Arabayı dik durdurdum şu an. İşte yine aynı yerde Arabanın kötü bir özelliği çıkmıyor gibi. Şimdi başardık. Şimdi başardık arkadaşlar. Değiştirebilirim gerçi arabayı. Son bir güncelleme geldi mi ben bilmiyorum. Takip etmedim arkadaşlar ama güncellemeye bakacağım. Eğer güncelleme gelmişse güncelleyeceğim. Umarım başka güzel araçlar da gelmiştir oyuna. Bakalım bu arkadaş da gelsin. Başardık. Ya şu kaldırıma bu araç nasıl çıkamıyor arkadaşlar? Kaldırımın üstünde çıkamıyor ya bu. Bunu değiştirebilirim ben bu aracımı. Kötü bir çarpışma daha yaşadık. Ben bu yayını burada durduruyorum arkadaşlar. Yayını burada durduracağım. Bitireceğim. Şu an kimse yok gibi. Sadece 15 kişi girip çıktı. Eğer olur da akşam burada olursanız, belki şu an okulda olmuş olabiliyorsunuz. Akşam burada olursanız eğer tekrardan yayını açabilirim.